Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi buradaki bu diferansiyel denklemin çözümüne bakacağız. Fakat buradaki diferansiyel denklem değişkenlerine ayrılabilen bir denklem değil. Ee, yani x artı y'nin burada bir fonksiyonu var. O yüzden burada hem x'i hem y'yi ayrı ayrı e, dy ve dx'in yanına getiremeyeceğim. Yani şöyle bir fonksiyon yazamayacağım. E, fx dx artı gy dy şeklinde bunu dönüştüremeyeceğim. O zaman bu tarz sorularda ne yapmamız gerekiyor? Şimdi ona bir bakmaya çalışalım isterseniz. Burada x artı y'ye u değişkenini vereceğiz arkadaşlar, şu içerideki değeri. Şimdi her tarafın türevini alırsak x'in türevi, y'nin türevi, burası u'nun türevi çıkıyor. Y ve u x'e bağlı bir fonksiyon olarak düşüneceğiz biz buradaki bu ifadeyi. Şimdi şuraya dikkat ederseniz burası y'nin türevi demek. Ee, ben y'nin türevini yalnız bırakırsam y'nin türevi u türevi eksi bir gelecek. Şimdi bunu yerine yazarsam arkadaşlar hem burayı hem de burayı yerine yazarsam soruda bakın neler oluşacak. Y türevi yerine u türevi eksi bir, x artı y yerine de u yazarsam sin kare u eksi bir geliyor. Bu eksi birlerin gittiğini görüyorum. Buradaki u türevi yerine ben du bölü dx yazmak isterim. Burası sin kare u'ya eşit. Şimdi arkadaşlar buradaki sin kare u'yu du'nun altına dx'i de diğer tarafa atarsam du bölü sin kare u eşittir dx şeklinde dönüşmüş olacak ki bu değişkenlerine ayrılabilen bir diferansiyel denklem oldu. Du bölü sin kare u arkadaşlar burası eksi kotanjant u'nun e, türevi olduğu için buranın integrali eksi kotanjant u yapacak. Dx'in integrali x gelecek. Bir de sabit c sayımız var. Buradaki u değerinin yerine x artı y yazarsak eksi kotanjant x artı y eşittir x artı c bizim aradığımız diferansiyel denklemin çözümü olacak. Şimdi buna benzer bir sorumuz daha var arkadaşlar. Bir de ona bakalım. Şimdi buradaki arkadaşlar diferansiyel denklemin çözümünün ne olduğunu bize sormuşlar. Buraya bir bakarsak şimdi burada dört x artı y artı beş yine x ve y'nin e, beraber bulunduğu bir fonksiyon. O zaman ben burada şunu yapıyorum. dört x artı y artı beşe u diyorum. Buraya u dersem türev aldığım zaman dört artı y türev eşittir u türev çıkacaktır. Buradaki y türevi yalnız bırakırsam burası u türev eksi dört olacak. Şimdi bunları yerine yazarsam arkadaşlar hem bunu hem de bunu karşıma şöyle bir şey çıkacak. Bakın burası y türev demek. Bu y türevin olduğu yere u'nun türevi eksi dört eşittir. dört x artı y artı beş yerine u yazarsam burası u kare oldu. dördü diğer tarafa atarsam u'nun türevi u kare artı dört geldi. U'nun türevi demek du bölü dx eşittir u kare artı dört yapacaktır. Burada u kare artı dördü paydaya, Dx'i de diğer tarafa atarsam bu da değişkenlerine ayrılabilen bir diferansiyel denklem oldu. Şimdi şuradaki u kare artı dört ifadesinin arkadaşlar aslında e, integrali yani bellidir de hani bunu biraz e, nereden geldiğini bir göstermeye çalışalım. Şimdi burayı ilk önce dört parantezini alacağım u kare artı dördü. E, dört parantezini alırsam burası u bölü ikinin karesi artı bir gelecek. E, ben burada u bölü ikinin v gibi bir değişkene eşit olduğunu söylersem, buranın türevini alırsam bir bölü iki du eşittir dv çıkacak. Şurada dv yazıyor. Bunları du bölü u kare dört yerine yazarsam bakın buradan du'nun iki dv geldiğini göreceğim. Bakın oraya yazıyorum. iki dv bölü du yerine yazdım bunu. E, paydadaki dört parantezini aldığım zaman u bölü ikinin karesi artı birde. Burada dört çarpanı var. U bölü ikinin yerine v yazıyorum. Burası v kare artı bir oldu. iki ile dört sadeleşirse bu ifade bir bölü iki dv bölü e, v kare artı bir çıktı ki bu şu demektir. bir bölü iki arc tanjant v demek. Ben v'nin u bölü iki olduğunu biliyorsam eğer burası ne gelecektir? bir bölü iki arc tanjant u bölü iki diye bir değere eşit çıkacaktır burası. Peki ben buradaki eşit olan değeri yazarsam yerine, yani bunun ne buldum ben? bir bölü iki çarpı arc tanjant e, u bölü iki eşittir x buldum. Peki u kimdi? Bir de artı c var tabii ki de burada. Onu unutmayalım. Kime u dedim? dört x artı y artı beşi u demiştim. O zaman sorumuzun cevabı şu geliyor arkadaşlar. bir bölü iki arc tanjant dört x artı y artı beş eşittir x artı c bizim diferansiyel denklemimizin çözümü oluyor. Evet. Bu sorunun çözümü de bu şekilde olacaktı. Bunlar da değişkenlerine ayrılabilen diferansiyel denklemleri burada birer tane daha örnek vermiş olduk. Görüşmek üzere.